Herkese merhaba arkadaşlar. E üç videolarına devam ediyoruz ve FIFA on yediden konuşacağız. Çünkü bu sene yeniliklerle ve ilgi çekici, hakikaten de yenilik olan bir yenilikle gelen oyunlardan bir tanesi FIFA.
Evet.
Ee, FIFA arkadaşlar hem, e, önceki oyun motoru olan Ignite'ı bırakıyor ve Frostbite'a geçiyor diye sizlere daha önceden birkaç kez aktarmıştık. Ve bunun da bazı etkileri olduğunu görüyoruz. Özellikle futbolcuların yüz animasyonları ve, e, çeşitli çevredeki, e, geliştirmeler, kaplamalar, bunlar da pek bir etki ettiğini görüyoruz.
Evet, zaten oyunun zaten futbol oyunlarında ilk olarak kıyaslanan şey hep oyuncu yüzleri oluyor. Yeni seriler çıktığı zaman hep P E S ile FIFA kıyaslanıyor. FIFA bu konuda biraz geriden gelmişti ama artık yavaş yavaş öne geçtiğini görüyoruz. Gitgide oyuncu modellemelerin sayısının da artmasıyla birlikte, zaten kullanılan teknolojilerle birlikte. Şimdi bundan sonra artık yavaş yavaş bütün oyunlarını Frostbite motoruna geçiriyor Electronic Arts tarafı. Açıkçası Ignite Engine beni tam olarak tatmin etti diyemem. FIFA on altıdan sonra diyordum ki herhalde FIFA on yediyi almam. Ama Frostbite ile birlikte oyunun yeni özelliklerini görünce kesinlikle bir daha düşünmeye başladım. Yeni bir oyun modumuz var, hikaye modu ve bu hikaye modunda Alex Hunter isimli bir, e, genç oyuncuyu kontrollerimize alacağız ve onun hikayesi boyunca ilerlemeye çalışacağız. Biraz N B A iki K on altıdaki yeni hikaye modu gibi geldi bana ama sadece bir karakter var. Orada kendi karakterimizi oluşturabiliyorduk. Burada bize Alex Hunter verilecek ve onunla birlikte maceradan maceraya atılacağız. Oyunda ilk olarak benim...
Macera deyince de sanki Uncharted gibi <laughs> dağlara tepelere çık.
Ya şimdi sonuçta her maç bir futbolcu için tecrübe, yeni bir macera.
<laughs>
Yani dağlardan atlamayacağız ama.
Bir de daha önceden hazırlanmış bir, e, senaryoyu takip edeceğiz herhalde. Böyle kafamıza göre kariyer kasmayacağız yani.
Evet, senaryoyu takip edeceğiz. Yok, Alex Hunter'ın hikayesi neyse biz orada evet, olması gerekenleri ya başaracağız ya başaramayacağız.
Böyle entrikalar falan dönecek.
Herhalde ona göre de farklı senaryolar, maç sonunda farklı videolar gelecek karşımıza. Bunun haricinde soyunma odalarını görüyoruz. E, stat içindeki mekanları, atmosferi görme şansımız oluyor. Aynı zamanda da e, yeni oyun motoruyla birlikte bazı animasyonların da değiştiğini görüyoruz ki bunların her biri o alanda böyle isim yapmış oyuncularla birlikte duyuruldu. Örneğin koşu animasyonlarındaki değişiklikler Marco Reus'la tanıtıldı. E, duran toplarda yapılan yenilikler, e, James Rodriguez'le tanıtıldı. Oyun alanında artık oyuncuların duygularını daha fazla hissedeceğimiz de söyleniyor. Bunun haricinde bir diğer yenilik de oyunda artık tanınmış bazı ünlü teknik direktörleri modellenmiş bir şekilde saha kenarında görebileceğiz.
Evet.
Hatta tanıtımda ilk olarak İngiltere Premier Lig'den üç tane e, teknik direktör gösterdiler. Aralarında Jose Mourinho yoktu. O da Manchester United'da bu sezon başlayacak. Sonrasında Jose Mourinho sahneye girdi. Hani ben niye orada yokum? Aa, Jose Mourinho buyurun hoş geldiniz vesaire oldu.
Aa, ben de buradaydım ya falan.
Şimdi Alex Hunter da zaten bu hikaye modundaki oyuncu da Manchester United'la birlikte görüyoruz kendisini oynarken. Herhalde Jose Mourinho'yu da oyunda sık sık ara sahnelerde göreceğiz. Açıkçası beni heyecanlandıran detaylar oldu bunlar. Frostbite'la birlikte yeni bir oynanış videosu henüz göremedik ama e, umuyorum ki o noktada da yine elinden geleni yapmıştır Electronic Arts tarafı. Çünkü daha önceki, e, yeni nesil PlayStation üç ile birlikte aslında gelen oyun motorlarıyla birlikte her seferinde ne kadar oyun motoru değişirse değişsin oynanış gayet top seviyede, yukarı seviyelerde kalmayı başarıyordu. Frostbite'da da aynısı olacaktır diye umuyorum.
Benim bir endişem Ignite'la fizik motorunu e, geliştirdikleri zaman ortaya ilk başta sorunlar ortaya çıkmıştı.
Evet.
Ama bunu e, gelen yeni oyunlarla düzeltmişlerdi. Şimdi Frostbite'a geçtiklerinde Frostbite'ın nasıl bir fizik sağlayacağını, top fiziği özellikle o, o tip o, o tip hassas bir konuda e, nasıl bir performans sağlayacağını merak ediyoruz.
Evet. Yani şimdi Ignite Engine hani spor oyunları için yeni bir motor da Frostbite sonuçta ellerinde uzun bir süredir olan bir motor. Herhalde daha iyi bir iş çıkacaktır diye umuyorum ben en azından.
Bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. FIFA on yedide yine senaryo modu gibi yepyeni bir özellikle, hatta teknik direktörler gibi yepyeni özelliklerle geliyor arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar, FIFA'dan bu kadar diyelim. E üç videoları devam edecek. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar.